Çalıştınız. Kızınızı da okuttunuz.
Evet.
Eşinizden de kurtuldunuz o dönemde.
Binlerce.
Kurtulabildiniz daha doğrusu.
Kurtuldum. Çok şükür.
İyi bırakmış sizi dediğim gibi yani.
Evet.
Kolay olmadı mı çok aslında?
Ya aslında hani boşanmamız biraz yani sorunlu oldu. Hani mahkemelere gelmiyordu. Boşanmaya davalarına yani gelmiyordu. Evet, istemiyordu.
İstemiyordu çünkü.
Zaten 2 yıl tamamlanınca kendinden tek taraflı dava açıldığı için kendinden düştü yani.
Tabii, tabii, tabii.
Öylelikle kurtulmuş oldum yani.
Evet.
Binlerce şükür yani.
Anneniz daha evvel mi rahmetli olmuş?
Evet, annem daha önceden rahmetli olmuş.
Evet. Abinizle görüşüyor musunuz peki? Görüşebildiniz mi?
Yok, yok olmadı görüşme.
O da görüşmedi sizinle.
Zaten orada liseyi bitirince üniversiteye Avusturya'ya gitmiş.
Abiniz.
Daha sonra babam oraya aldırtmış yani.
Babanız
Evet.
kendinde görmediği, görmek istediği şeyi, ikinizde de aslında görmek istediği şeyi abinizde görmüş.
Şeyleri. Evet, evet.
Abiniz gerçekleştirmiş ama siz de geç de olsa
İşte geç de olsa evet onu gerçekleştirdim. Şimdi sizin sayenizde inşallah o diplomayı vereceğim yani.
inşallah.
Şu an nerede?
Geliyor yolda.
Heyecanlanıyorum ben. <laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs> Farkındayım, farkındayım. Hiç kolay bir şey değil ya.
Evet, evet.
Hiç kolay bir şey değil. Ama işte ana baba yüreği ne olursa olsun. Bunu her zaman söylüyorum.
İnsan.
Evladı ne yapmış olursa olsun. Ne yapmış olursa olsun. Ana baba yüreği dayanamaz, dayanamaz. Elinden tutar, bağrına basar.
Bir de şöyle bir şey var. İnsan hani önce bilmiyorsun. Hani sonradan anne olunca daha iyi anlıyorsun.
Değil mi?
Yani o zaman daha çok anladım babamın düşüncelerini, hayallerini.
Annem de bize derdi hep böyle. Biz bir küçük yaramazlık yapalım, bir şey yapalım. Ya anne işte sen niye buna böyle hani üzüldün, sen niye böyle şey yaptın? Anne olun siz de anlarsınız derdi.
Değil mi?
Hakikaten anne olduktan sonra evet insan bir takım şeylerin sorumluluğunu aldıktan sonra vicdanı el vermiyor bazı şeylere.
Her şeyi anlıyorsun. Evet.